Külkedisi.
Bir zamanlar uzak diyarlarda, yeşil tepelerin ve çiçeklerle dolu vadilerin arasında küçük ama çok güzel bir köy vardı. Bu köyde herkesin sevdiği, nazik ve iyi kalpli bir kız yaşardı. Onun adı Cinderella'ydı. Cinderella çocukken annesini kaybetmişti. Yıllar sonra babası yeniden evlenmiş ve Cinderella'ya üvey bir anne ile iki üvey kız kardeş gelmişti. Ama kısa süre sonra en çok sevdiği varlığı babasını da kaybetmişti. O günden sonra hayatı çok değişmişti. Üvey annesi ve kız kardeşleri onu sevgiyle değil sertlikle karşılamışlar, Cinderella'yı evde adeta bir hizmetçi gibi görmeye başlamışlardı. Sabahın erken saatlerinde uyanır, evi temizler, yemek pişirir, odun taşır, çamaşır yıkardı. Geceleri yorgun argın yatağına uzanırdı ama her şeye rağmen gülümsemeyi bırakmazdı. Çünkü Cinderella inanırdı ki iyilik yapan er ya da geç iyilik bulur. Güneşli bir sabah gün yeni doğarken pencerenin önündeki kuşlar neşeyle ötüyordu. Cinderella uykulu gözlerini açtı, gülümsedi ve sessizce fısıldadı.
Ne güzel bir sabah. Çiçekler bugün daha canlı görünüyor. Önce şömineyi temizlemeliyim, sonra da bahçedeki güllere su veririm artık.
Ama merdivenlerden inen sert sesli üvey annesi hemen bağırdı.
Ne oyalanıyorsun? Önce kahvaltıyı hazırla, sonra çamaşırları yıka, odaları süpür, çiçeklere sonra bakarsın.
Ardından kız kardeşleri de inip kahkaha atarak söze karıştılar.
<laughs> Kahvaltıda sıcak çörek istiyorum. Benim sütümü unutma. Yoksa asla seninle konuşmam.
Cinderella derin bir nefes aldı ama gülümsemeye devam etti.
Peki, hepsini hazırlayacağım.
Evde her sabah böyle geçerdi. Cinderella hiç şikayet etmezdi. Ama bazen eski günleri, babasının sıcak gülümsemesini özlerdi. O gün öğleye doğru köy meydanına bir haberci geldi. Atının üzerinde durdu, yüksek sesle bir parşömen açarak okudu.
Duyurun, duyurun! Prens bu akşam sarayda büyük bir balo düzenliyor. Tüm genç kızlar davetlidir.
Kız kardeşler heyecandan birbirine sarıldılar.
Ah, nihayet prensi göreceğiz. Yeni elbisemi giymek için sabırsızlanıyorum.
Cinderella ise utangaç bir şekilde fısıldadı.
Acaba ben de gelebilir miyim?
Ama üvey annesi kaşlarını çatarak sertçe cevap verdi.
Sen mi? O eski elbiselerinle mi? Baloya gitmek senin neyine? İşlerin seni bekliyor.
Cinderella başını eğdi. Kalbi biraz kırılmıştı ama içinden baloya gidebilmeyi çok istiyordu.
Akşam olunca üvey anne ve kız kardeşler şık elbiselerini giyip arabalarına binerek saraya doğru yola çıktılar. Cinderella ise yalnız kaldı. Bahçedeki eski meşe ağacının yanında oturdu ve gökyüzüne bakarak sessizce ağladı. Ve etrafı bir anda ışık kapladı. Önünde gülümseyen, yaşlı ama sevimli bir kadın belirdi.
Tatlı kızım, neden ağlıyorsun?
Baloya gitmek istiyorum ama güzel bir elbisem yok, arabam yok.
Peri gülümsedi ve elindeki sihirli değneğini salladı. Bir anda Cinderella'nın yıpranmış elbisesi masmavi, parıl parıl parlayan bir balo elbisesine dönüştü. Ayağında camdan yapılmış zarif ayakkabılar belirdi. Bahçedeki büyük balkabağı altın sarısı bir arabaya dönüşürken fareler minik ve sevimli atlar haline geldi. Cinderella şaşkınlık ve sevinçle elbisesine baktı.
Bu, bu bir rüya gibi. Çok teşekkür ederim.
Mutluluğu hak edenlere sihir yardım eder. Ama unutma, saat tam on iki olduğunda sihir bozulacak. Vaktinde geri dönmelisin.
Evet, söz veriyorum.
Cinderella saraya vardığında herkes hayranlıkla ona baktı. Böylesine güzel, zarif birini kimse daha önce görmemişti. Prens kalabalığın arasından ilerleyip nazikçe elini uzattı.
Hoş geldiniz. Bu gece ilk dansı benimle yapar mısınız?
Cinderella hafifçe başını eğdi, utangaçça gülümsedi.
Memnuniyetle.
Prens ve Cinderella bütün gece dans ettiler. Saraydaki herkes onları izlerken büyülenmişti. Ama kimse bu gizemli genç kızın kim olduğunu bilmiyordu. Ve gece yarısı olmuştu. Sarayın büyük saati çalmaya başladı. Cinderella birden irkildi.
Ah, saat on iki. Gitmem gerek.
Prens şaşkınlıkla seslendi.
Dur! Daha bana adını bile söylemedin.
Ama Cinderella koşarak merdivenlerden indi. Koşarken ayağındaki cam ayakkabılardan biri merdivende kaldı. Arabaya atlayıp hızla saraydan uzaklaştı. Prens merdivenden ayakkabıyı aldı, derin bir nefesle fısıldadı.
Kim olduğunu bilmiyorum ama seni bulacağım.
Ertesi gün prens yanındaki cam ayakkabıyla köy köy dolaştı. Ayakkabıyı her genç kıza denetti ama hiçbirine uymadı. Köyün sonunda Cinderella'nın evine geldiler. Üvey kız kardeşler sırayla denedi.
Kesin bana olur. Bana bırakın, bana uyacak.
Sonunda Cinderella utangaçça öne çıktı.
Ee, ben de deneyebilir miyim?
Üvey anne alaycı bir kahkaha attı.
Ha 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 ha.
Sen mi? Hiç zahmet etme.
Ama prens nazikçe gülümsedi.
Bırakın denesin.
Cinderella ayakkabıyı giydi ve herkesin şaşkın bakışları arasında ayakkabı ayağına mükemmel bir şekilde oturdu. Prens gözlerinde mutlulukla ona baktı.
İşte seni buldum.
Kısa süre sonra Prens ve Cinderella görkemli bir düğünle evlendiler. Cinderella artık kimsenin hor görmediği, sevgi ve nezaketle dolu bir prenses oldu. Köyde herkes onların mutluluğunu kutladı.
Gerçek güzellik kalbin iyiliğindedir.
Ve onlar sevgi ve iyilikle dolu bir hayat sürerek sonsuza dek mutlu yaşadılar.